Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bölümde Joel hakkında çeşitli bilgiler vermeye çalışacağım. Joel, The Last of Us oyun serisinin ana karakterlerinden biridir ve serinin hikayesinin merkezinde yer alır. Joel, güçlü, sert ve geçmişinde büyük acılar yaşamış bir karakter olarak hem ilk hem de ikinci oyunun duygusal ve dramatik yönlerini şekillendirir. Onun hikayesi sadece kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmaya çalışan bir adamın hikayesi değil, aynı zamanda sevgi, kayıp ve fedakarlık üzerine derin bir içsel yolculuktur. İşte Joel hakkında her iki oyunu kapsayan detaylı bilgiler. Joel'in geçmişi ve kıyamet öncesi hayatı. Joel, salgın başlamadan önce Teksas'ta yaşayan sıradan bir adamdı. Genç yaşta bir kızı olan Sarah'ı tek başına büyütmüştür. Kızına karşı oldukça bağlı ve sevgi dolu bir babadır. Joel, inşaat işçisi olarak çalışır ve kızına iyi bir hayat sağlamaya çalışır. Salgın başlamadan önce Joel'in hayatı kıyamet sonrası yaşamla kıyaslandığında nispeten normaldir. Cordyceps beyin enfeksiyonu yayıldığında Joel'in hayatı bir gecede paramparça olur. Kızını kurtarmaya çalışırken yollar kapanır, insanlar panik içine kaçar ve salgın hızla yayılır. Joel kardeşi Tommy ile birlikte Sarah'ı güvenli bir yere götürmeye çalışır. Ancak bir askerin emirleri gereği onları vurması sonucunda Sarah vurularak hayatını kaybeder. Joel kızının kollarında ölmesine tanık olur ve bu onun karakterini derinden etkileyen en büyük travma haline gelir. Bu olay Joel'in tüm hayatını ve kişilen, kişiliğini şekillendirir. Kızının ölümünün getirdiği acı Joel'i soğuk, sert ve duygusal olarak kopuk bir adama dönüştürür. Artık hayatta kalma içgüdüsüyle hareket eden, acımasız ve neredeyse her şeyini kaybetmiş bir adamdır. The Last of Us yani iki bin on üç yılındaki oyunundaki Joel. Oyunun büyük kısmı kıyamet sonrası dünyada salgından yirmi yıl sonra geçer. Bu süre zarfında Joel, Boston karantina bölgesinde yaşamaktadır. Ve burada yasa dışı ticaret, kaçakçılık ve zorbalıkla geçimini sağlamaktadır. Dünyanın büyük bir kısmı çökmüş, hükümetler ve düzen ortadan kalkmış, insanlar hayatta kalmak için birbirlerine karşı acımasızca savaşmaktadır. Joel kızının ölümünden sonra insanlara karşı güvenini kaybetmiş, duygusu olarak kapalı bir karakter haline gelir. Hayatta kalmak için acımasız olmayı öğrenmiştir.
Onun en önemli amacı hayatta kalmak ve her şeyden önce kendi çıkarlarını korumaktır. Ellie ile karşılaşması ve yolculuk. Joel'un hayatı direniş grubu Ateş Böcekleri tarafından genç bir kız olan Ellie'yi koruma görevini üstlenmesiyle değişir. Ellie, Cordyceps virüsüne karşı bağışıklı olan nadir bir insandır. Ve bu bağışıklığın insanlığın kurtarabilecek bir, bir aşıya dönüştürülme potansiyeli vardır. Joel'un görevi Ellie'yi Ateş Böcekleri örgütüne götürmektir. İlk başta Joel, Ellie'ye karşı duygusal olarak mesafelidir. Onu sadece bir yük olarak görür ve Ellie'nin başına gelecek şeyler konusunda kayıtsızdır. Ancak zamanla Joel ve Ellie arasında bir bağ gelişir. Ellie, Joel'in kızını kaybetmesinden doğan boşluğu doldurur ve Joel, Ellie'ye bir baba figürü gibi davranmaya başlar. Bu yolculuk Joel'i yeniden insa-, insanlaşma sürecidir. Ellie, onun için şefkati ve sevgiyi yeniden uyandırır. Joel'in kararları ve ateş böcekleri. Yolculukların sonunda Joel ve Ellie Ateş Böcekleri grubunun laboratuvarına ulaşır. Ancak burada Joel, Ellie'nin bağışıklığının aşı üretimi için kullanabilmesi adına ölmesi gerektiğini öğrenir. Bu gerçek karşısında Joel, Ellie'yi kaybetme korkusuyla büyük bir karar alır. Ellie'nin ölümünü engellemek için Ateş Böcekleri örgütünü katleder ve Ellie'yi hastaneden kaçırır. Bu eylem insanlığın kurtulma şansını yok eder ve ancak Joel için Ellie'yi kaybetmek tüm insanlığı kaybetmekten daha acı vericidir. Joel Ellie'ye bu gerçeği asla açıklamaz. Ona ateş böceklerinin aşı yapmaya başaramadığını söyler ve Ellie'ye yalan başaramadığını söyleyerek Ellie'ye yalan söyler. Bu Joel'in Ellie'yi koruma ve sevme arzusunun getirdiği büyük bir fedakarlıktır. Ancak aynı zamanda insanlık için büyük bir kayıp anlamına gelir. The Last of Us Part iki iki bin yirmi yılındaki iki bin yirmi oyunundaki Joel. The Last of Us Part iki, Joel'in hayatının Ellie ile olan bağının daha da derinleştiği bir dünyada başlar. Joel, Ellie'yi kurtardıktan sonra Wyoming'deki Jackson, güven, Jackson adlı güvenli bir toplulukta yaşamaya başlar.
Joel, Ellie'ye bir baba figürü olmaya devam eder ve ona gitar çalmayı öğretir. Ona rehberlik eder. Ancak Ellie, Joel'in ona yalan söylediğini öğrenir. Bu yalan onların ilişkisini karmaşık bir hale getirir. Ellie, Joel'in insanlığı kurtarabilecek bir aşı fırsatını yok ettiğini ve kendisinden bunu gizlediğini öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Joel'in ölümü ve etkisi. Oyunun başında Joel, Abby adlı bir karakter tarafından öldürülür. Abby, ateş böcekleri lideri olan babasının Joel tarafından öldürülmesinin intikamını almak için Joel'i vahşice öldürür. Joel'in ölümü Ellie'nin hayatında büyük bir dönüm noktası olur ve onun intikam arzusunu ateşler. Ellie, Joel'in intikamını almak için Abby'nin peşine düşer ve bu da oyunun ana hikayesini oluşturur. Joel'in ölümü Ellie için hem duygusal bir yıkım hem de kişisel bir hesaplaşma sürecidir. Ellie, Joel'in ona sevgi, ona olan sevgisini ve onu korumak için yaptığı fedakarlığı anlamaya başlar. Ancak Joel'in yaptığı seçimlerin sonuçları hem Ellie'nin hem Abby'nin hayatlarını alt üst eder. Joel'in ölümü Ellie'nin yolculuğunun merkezinde yer alır ve onun intikam arayışı Ellie'nin insanlığa sevgiyle ve kayıplarıyla yüzleşme, yüz, yüzleşmesine neden, neden olur. Joel'in karakter gelişimi ve temel temalar. Temel temalar. Joel, The Last of Us serisinin en karmaşık ve derin karakterlerinden biridir. İlk oyunda kayıp ve acı içinde yaşayan sert bir adam olarak karşımıza çıkar. Ancak Ellie ile, Ellie ile olan yolculuğu onu yeniden insan yapar. Ellie, Joel'in içine gömdüğü baba sevgisini ve koruyuculuk içgüdüsünü yeniden canlandırır. Joel, Ellie için her şeyi göze alır ve onun güvenliğini sağlamak adına insanlık için büyük bir ödeme, büyük bir bedel ödemeyi göze alır. Kayıp ve travma. Joel'in karakteri kızını kaybetmesinin getirdiği derin travma üzerine kuruludur. Sarah'ın ölümü Joel'in hayatında büyük bir boşluk oluşturmuş ve onu duygusal bir kopuk bir insanla dönüştürmüştür. Sevgi ve fedakarlık. Ellie ile olan bağı Joel'in içindeki sevgiyi yeniden keşfetmesine yol açar.
Ancak bu sevgi Joel'in ancak bu sevgi Joel'i büyük fedakarlıklara zorlar. Ateş böceklerinin aşı yapma çabasını yok etmesi Ellie'yi kaybetme korkusundan doğan bir eylemdir. İntikam ve ahlaki çatışma. Joel'in öldürülmesi ikinci oyunun merkezinde intikam temasını şekillendirir. Ellie, Joel'in ölümünün intikamını almak için her şeyi göze alır. Ancak bu yolculuk ona ahlaki çatışmalara sürükler. Sonuç: Joel'in mirası. Joel, The Last of Us serisinin derin bir duygusal ve ahlaki yolculuk geçiren bir karakterdir. Onun hikayesi insanlık, sevgi, kayıp ve fedakarlık temaları üzerinde inşa edilmiştir. Joel, Ellie için hem bir baba figürü hem onun hayatını şekillendiren en önemli kişidir. Joel'in aldığı kararlar hem Ellie'nin dünyasında hem Ellie'nin hem de dünyanın kaderini değiştirir ve onun mirası Ellie'nin intikam yolculuğunda yaşamaya devam eder. Evet arkadaşlar, Joel'in hayatı hakkında bilgiler verdim. Umarım e, beğenirsiniz. Bazı yerlerde şaşırıyorum, kusura bakmayın. O kadarcık da olacak. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.